Merhaba arkadaşlar, benim ismim Ömer Furkan Yılmaz. Abi video çeker misin? Kardeşim seni kıyamam ki, çekerim tabii ki. Sen yeter ki iste ama abone ol. O abone tuşuna basmadıktan sonra ben nasıl çekeyim? Haksız mıyım? Bu son anda açıklama videosu çekiyorum. Bak sen abone olacaksın ki bildiğimi atacaksın ki ben çekeyim koyayım. Koymadıktan sonra, çekmedikten sonra videonun ne anlamı var? Video videodan çıkıyor. Bu bir. İkiye geçiyorum hemen. Abi iki bela atar mısın? Abisinin bak iki bela atmak istiyorum. Belamı çalıp duruyorlar. Bir tane atıyorum. İkinciyi atacağım. Shift'e yapamadan vuruyorlar tak. Ondan sonra niye atmadın? Bir sene anlayanmıştık. E ben de inanıyorum. Ben de insanım. Hepimiz insanız. Ama önemli olan takımı taşımak. Haksız mıyım? Abi benden video çeker misin? Kardeşim çektim ya. Daha kaç kere çekeceğim? Bana abone lazım, abone. 1000 takipçi olarak artık. Bir abone olun. Abone tuşuna basın basın. Linke link var. Tut. Abone ol. Basın. Zile de basın. Zil. Kanala gelin. Zile de basın. Yeter ya. Vallahi bile arkadaşlar bak. Ben emek veriyorum. Video çekiyorum. Elimden geleni yapıyorum. Ama bildiğimi açmazsanız, abone olmazsanız ben ne anlayacağım? İzlenmeye bakın istiyorsunuz. Görüntülenme kaç? 700-800 görüntülenme ama izlenmem var. Kanal izlenmesi. <sighs> Önemli olan o değil. Önemli olan abone olmak. Abone. Abone olsanız, abone olmasanız ne? Biz bir aile değil sonuçta. Bakın. Hepimiz insanız. Hayvan değil. Mücadele veriyoruz. Tamam mı? Elimizden geleni yapıyoruz. Demin söyleyeyim.
Abi bu kardeşim, bu işte para yok. Ben tamam para için yapmıyorum. Ben bir tek kardeşlik dostluk için yapıyorum. He, kazanırsam da bir tek ameliyat parası o kadar. Kendim olacağım, kendim kazandım ben. Hiç kimsenin de yardımına ihtiyacım yok. Sakın bana yapmaya çalışmayın. Sadece abone olun, destekleyin, like atın, yorum yapın. Hadi like atmadınız, yorum yapmadınız. Hiç olmazsa bana bir abone olun. Abone tuşuna basın artık. Link var aşağıda. Link. Hem ayrıca elimden geleni yapıyorum. Takım için. Millet diyor ki senin YouTube kanalın var mı? Hani bulamadım. YouTuber falan değilsin. Yürü git. Arkadaşım. Eğer YouTube kanalım yoksa en baştaki videonun isime bak. İsim etiketine bak. Anlarsın. Tamam mı? Her gün video çekiyorum ben. Her gün. Vaktim olursa. Bana ayıran süre kesilmesine geldik. Hepinize bol şans dilerim. Şu abone tuşunu kırın.